Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün havalar burada bayağı bir yağmurlu. Evdeyiz. Ev işi, el işi böyle e, günümüzü geçirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün size güzel bir örnek sunmak istedim. Bazı yerlerinde biraz flu oldu ama ayarlamaya çalışıyorum, netleştirmeye çalışıyorum kameramı. Şimdi bir şekilde yavaş yavaş yap yapıyorum ki hani anlayın diye. Şimdi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar size örneği. Şimdi buraya bir tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi geri gidiyoruz. Onun yarısından yarısına böyle bağlıyoruz ipimizi. Evet, bu şekilde. Geri dönersek bekar biti oluyor. Tepede kalıyor şimdi. Buraya bir tane boncuk alıyoruz arkadaşlar. Boncuğu buraya bağlıyoruz. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Hemen yanındaki zürafaya iniyoruz. Oraya bağlıyoruz arkadaşlar. Boncuk burada sabit kalacak yalnız. Bu boncuğu böyle e, ara ara elinizle de tutabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi buraya yukarıya üç tane boncuk arkada kalacak. Maydanoz yapacağız. Pırpır yani. Bilen bilir zaten, görünce anlar da ben yeni oya öğrenenlere, iğne oyası öğrenenler için e, tarif etmek istedim. Yoksa iğne oyası bilen zaten gördüğü an yapar. Buraya üç tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırlarda iki kere dolarsanız arkadaşlar pırpırlarınız çok düzgün olur. Sağa sola kaymaz. Ve şimdi aşağı iniyoruz. Hemen altındaki. Her zürafaya batıyoruz arkadaşlar. Her ilmeğimiz hiç atlamadan her zürafaya batmış oluyoruz. Böyle bu şekilde. Flulaşma, flulaşma. Her zürafaya batıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Elimin üzerinde göstereyim size arkadaşlar şöyle.
Şimdi arkadaşlar ben böyle bant sardım. Banda boncukları yapıştırdım. Çok daha güzel oluyor. Rahat rahat alabiliyorum iğneme boncukları. Şimdi tekrar zürafa yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu zürafaya tekrar batıyorum. Geri dönüyorum yani. Ondan sonra boncuk alıyorum arkadaşlar. Boncuğu burada sabitleyeceğim şimdi. Elimle tutacağım aşağı düşmesin diye. Aşağıdaki yanındaki zürafaya iniyorum hemen. Gördünüz mü? Bu şekilde boncuğu buraya sabitliyoruz. Şimdi boncuğu burada hapsediyoruz arkadaşlar. Oraya tekrar yukarı çıkıyoruz. Şimdi buraya üç tane pırpır yapıyoruz. Bir de bu şekilde çok güzel sıralı bir oya, istediğiniz renk yapabilirsiniz. Siyah üzerine sarı boncuk, siyah üzerine beyaz boncuk, inci boncuk, yani e, koyu griye e, sarı boncuk, beyaz boncuk çok güzel yakışır arkadaşlar. Hmm. Yani, bakar mısınız? Çok şık bir oya oldu. Çok güzel. Çok zarif. Şimdi arkadaşlar hemen yanındaki zürafaya batıyoruz. Şimdi boncuk alıyoruz arkadaşlar.
Bir şey sorabilir miyim? Okul ne zaman?
Aşağıya iniyoruz.
Niye gitmedin tabii ki ben.
Hemen dibindeki zürafaya.
E sen gideceğim dedin herhalde ya. Ya da
Yo, dedem gitti.
Dedem gidişi araba araba.
Biraz yapma.
Nesi dağının sesi en son başlaydı namazı
Tekrar yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Boncuğu oraya hapsediyoruz. Tek bir boncuğumuz var.
Önce de önce güzel
Şimdi buraya üç tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar.
Sofra nasıl kapıyı?
Sinek kanadı dediğimiz.
Eniştesi biliyor. Babası biraz büyük gibi.
Bir,
Dedem biraz daha küçük.
Benim elime bir tane.
iki,
Neresi?
Tamam.
İstanbul.
üçüncüyü yapacağız şimdi.
İstanbul. Beykoz.
Evet.
Gerçekten mi? Güzel da şans olur gerçekten. Nasıl pahalı mı?
Evet. Üçüncüyü yaptık. Şimdi hemen aşağı dibindeki zürafaya iniyoruz arkadaşlar. Her zaman yanındaki zürafaya batıyoruz aşağı indiğimizde. Hiçbir zaman e, aynı zürafaya batmıyoruz ya da bir atlayıp ikinciye batmıyoruz. Hep sıra sıra her aşağı indiğimizde mutlaka bir yanındakine batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar.
Boncuklu oyaları ben çok seviyorum arkadaşlar. Sıra sıra çok şık boncuklu oyalar var. Ben bundan sonra size boncuklu oya örneklerini sıklıkla göstermeye gayret edeceğim. Şöyle yapacak olanlara da yakından göstereyim arkadaşlar. Şöyle yakın plan alayım.
Şu an mı dolanıyor artık?
Bu şekilde böyle yapacak olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Çok severek yapılan bir model. Harika.
Yerleştirmeye götürüyor.
Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğen butonuna basıp yorum yaparsanız, bir nokta daha iyi olsun koyarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Zil butonunu da aktif ederseniz yeni videolardan, bildirimlerden haberiniz olur. Ee, bir de kanalımı kendi sayfanızda paylaşıp farklı kişilerin görmesine vesile olursanız minnettar olurum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. En güzel günler sizin olsun. Sevgiyle, sağlıkla kalın inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun.